Össen herhalde anlamında kullanılıyor. Gali bilmeyen yoktur artık anlamında kullanılıyor. Cümle içinde kullanacak olursak canıma yettin gali diyebiliriz. Haşeşli gözleme yediniz mi bilmiyorum. Aslı haşhaşlı gözlemedir. Tarhanaya tarna, patlıcana badılcan, kayınvalideye gayınla, kayınpedere de gayınta diyenleri buralarda çok duyarsınız. Ünlemek, çağırmak, ilyen, leğen, zıbıtmak, fırlatmak, gıyneşmek ya da gıynaşmak, hareket etmek anlamına geliyor. Enki bir işaret sıfatı anlamı taşıyor. O. Urla, oralar, burla, buralar. De burada, işte orada anlamında kullanılıyor. Gada ya da gıda, kadar, gaktırmak, ittirmek anlamlarını taşıyor. İngastan diye bir kelime duydunuz mu bilmiyorum ya da engastan. Anlamı şakasına. Goley tahmin edeceğiniz üzere kolay, ıscak, sıcak, emme ama, hinci, şimdi, böğün de bugün anlamında kullanılıyor. Çekişmekte kavga etmek. Buralara geldiğinizde birisi size gaçıl diyorsa kenara çekilin. Gıyneş diyorsa hareket edin. Siirt diyorsa koşun. Evler zıngıldıyor, ırlanıyor diyorsa kaçın, deprem oluyor. Bugünkü videomuzda bunları deveren dedim. Beğenmişsinizdir özsen. Abone oluven bakan. İşin esprisi bir kenara. Bu söyleyiş farklılıkları bizim zenginliğimiz, samimiyetimiz. Siz